Değerli takipçilerim ve izleyicilerim, hepinize merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yıllardır yaptığım ve beni hiç yanıltmayan hem görüntüsüyle hem lezzetiyle fırında kolay sütlaç tarifi hazırladım. Sütlacın yapılışına geçmeden önce son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem görüntüsü hem kıvamı çok güzel gördüğünüz gibi. Sütlacı yapmak için öncelikle bir su bardağı osmancık pirinç kullanıyorum. Pirinci ayıkladıktan sonra küçük boy bir tencereye alıyorum ve temiz bir şekilde yıkayarak sütünden arındırıyorum. Ve üzerine geçecek kadar su ekledikten sonra ocağa alıyorum ve orta ateşte pirinçler tamamıyla yumuşayana kadar pişiriyorum. Ocağa aldığım pirincin suyu kaynadıktan sonra tencerenin kapağını alıyorum ve pirinçler suyunu çekene kadar kısık ateşte pişiriyorum. Sütlacı yaparken saatlerce karıştırmak yerine önden pirinci bu şekilde haşladığımızda çok kolay ve hızlı bir şekilde sütlacı yapmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi pirinçler suyunu tamamıyla çekip yumuşadı. Ocağı kapatarak tencereyi ocaktan alıyorum ve sütlacın diğer aşamasına geçiyorum. Geniş ve derin bir tencerenin içerisine yedi su bardağı süt alıyorum. Sütlacı yaparken süt ve pirincin ölçüsünü arttırıp ya da azaltarak kişi sayısına göre sütlacı yapabilirsiniz. Benim kaselerim büyük boy olduğu için toplamda dört kişilik sütlaç yaptım. yedi su bardağı sütü tencereye aldıktan sonra tencereyi ocağa alıyorum. Ocağı orta ateşte açtıktan sonra haşladığım pirinci sütün içerisine ekliyorum. Sütlacı yaparken sütlaç ya çok sıvı ya da çok katı oluyorsa bunda pirincin çeşidi de çok önemlidir. Pirinç olarak osmancık pirinç ya da küçük boy bir pirinç çeşidi kullanmanızı öneriyorum. Pirinci sütün içerisine aldıktan sonra karıştırarak pirinci sütün içerisinde dağıtıyorum. Bu aşamadan sonra arada karıştırarak sütü pişmeye bırakıyorum. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğenmeyi, videomu sonuna kadar izledikten sonra yorum yapmayı lütfen unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok değerli. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.
Sütlacı ara sıra karıştırarak pişirdim. Hafif kaynamaya başladıktan sonra bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Şekere karşı hassasiyetiniz varsa şeker oranını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şekeri ekledikten sonra karıştırarak şekeri eritiyorum. Ve tekrar arada karıştırarak sütlacın pişmesini sağlıyorum. Sütlaç tarifinde kullandığım malzemeler ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şekeri ekleyip tamamıyla erittikten sonra mutlaka kontrol ederek tadımlıyoruz. Şeker oranını ona göre ayarlıyoruz. Sizler için yeterli gelmemişse tekrar şeker ekleyip tekrar karıştırıp eritebilirsiniz. Bu aşamadan sonra tekrar kaynamasını bekliyorum. beş dakika kaynattıktan sonra sütlacın içerisine eklemek için üç yemek kaşığı nişastayı yarım çay bardağı soğuk suyla açıyorum. Nişastayı suyun içerisinde açarken önce nişasta sertleşir. Sonrasında karıştırarak nişastayı eritip sıvı hale getirebiliyoruz. Ben de karıştırıp sıvı hale getirdikten sonra ocağın altını kapatıyorum bu aşamada. Sütlacı yaparken bu aşama çok önemlidir. Ocağı kapattıktan sonra nişastayı ekleyerek bir taraftan da karıştırarak nişastayı sütün içerisinde dağıtıyorum ve topaklanmasını engelliyorum. Nişastayı sütlacın içerisine ekledikten sonra gördüğünüz gibi karıştırmayı bırakmıyorum. Ocağı tekrar orta ateşte açıyorum ve karıştırarak nişastayı da sütle birlikte pişiriyorum. Tam kıvamında güzel bir sütlaç yapmak için bu aşamada çok önemlidir. Nişastayı ekledikten sonra iki dakika boyunca hiç karıştırmayı bırakmıyoruz. Piştikçe kıvam alacak ve katılaşacak. Güzel ve tam ölçülü bir sütlaç yapmanız için tüm ayrıntıları sizlerle paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Gördüğünüz gibi arada karıştırarak sütlacı güzelce pişirip kıvam almasını sağladım. Ocağı kapatıyorum ve sütlacı kaselere alıyorum. Yuvarlak bir tepsi içerisine dört adet büyük boy güveç kase alıyorum. Tepsi olarak dikdörtgen bir tepsi de kullanabilirsiniz.
Elimde büyük boy güveç kase vardı. Onları kullanıyorum. Sizler daha küçük boy güveç kasede kullanabilirsiniz. Bir küçük boy güveç kase kullandığınızda toplamda sekiz kişilik sütlaç yapmış olacaksınız. Sütlacı kaselere almadan önce tekrar şöyle bir karıştırdıktan sonra bir kepçe kullanarak güveçlere eşit şekilde paylaştırıyorum. Bu arada fırını ayarladım. Fırının ayarını ızgara bölümüne getiriyorum ve iki yüz elli dereceye ayarlıyorum. Sütlaçların sadece üstünü kızarttıktan sonra fırından alacağım. Toplamda on beş dakikada pişmiş oluyor. Sütlaçlar fırındayken mutlaka arada kontrol ederek üstünün kızarmasını bekliyoruz. Fırından fırına farklılık gösterebileceği için kontrollü bir şekilde pişirmenizde fayda var. Sütlacı tamamıyla kaselerin içerisine paylaştırdıktan sonra tepsinin içerisine su alıyorum. Kaselerin sadece alt tabanını kaplayacak şekilde suyu ekledikten sonra önden ısıttığım fırına sütlacı veriyorum. Suyu eklerken sizlere yakından da suyun miktarını paylaşıyorum. Sütlacı kontrollü bir şekilde pişirdim. Toplamda on üç dakikada sütlacı fırından çıkardım. Kaseleri tepsinin içerisinden kenara alıyorum ve ilk sıcağı gittikten sonra ılımaya başladıktan sonra buzdolabına alarak dört beş saat soğutuyorum. Sütlacı beş saat kadar dolapta tuttum ve tamamıyla soğuduğundan emin olduktan sonra sizlere yakından da göstermek istiyorum. Sütlacın görüntüsü de kıvamı da beni yine yanıltmadı ve çok güzel oldu. Umarım siz de denediğinizde tarifimi çok beğenirsiniz. Sizler sunumu izlerken ben de sizlere veda ediyorum. Bugünlük de tarifimin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tarifimde, yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.